Hocam başta ülkemizi ve diğer ülkeleri de ilgilendirecek çalışmalarınız mevcut. Bu çalışmalarınızı gerek yerinde takip etmeye çalışıyoruz, gerekse de internet üzerinden. Bu çalışmalar bu kadar geniş kapsamlı iken ülkemizde yetkili kurum olan Diyanet İşleri'nin bu konuda herhangi bir bilgisi var mı? Siz yetkililerle bir görüşme yaptınız mı veyahut beraber çalışma teklifinde bulundunuz mu? Buna istinaden onlardan herhangi bir cevap geldi mi? Yetkili mercilerin bu konulara yaklaşımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sorudaki amacımız Diyanetle vakfı kıyaslamak yahut çarpıştırmak değil, hiçbir malumatımız olmadığı için soruyoruz. Sürçülisan ettiysek özür borç biliriz. Serhat Altınevlek.
İyi, dile benden ne dilersin diye sormuş, o da demiş ki özür dilerim. <laughs> Şimdi e, <clears throat> Mehmet Görmez Bey'le görüşmedim. Yani mevcut Diyanet İşleri Başkanı'yla bu konuyu görüşmedim. Tabii görüşüyoruz yani aramızda herhangi bir problem söz konusu değil, bir mesafe de söz konusu değil. Ama yani bu konuyu görüşebilecek durumda olduğum halde, yani beraber olduğumuz halde onunla konuşmadım. Onun altındaki yetkililerle konuştum. O da hani bizi aşıp da başkana söyledi demesinler diye konuştum. Birinci şeye e, kutup bölgesine yaptığımız seyahat sırasında maalesef yani aşağı yukarı mutabakat hasıl olmasına rağmen bana hayır deselerdi ben hemen Mehmet Bey'e söylerdim o zaman. Maalesef gitmeden önce bize bir yazı gönderdiler Ocak ayında. Efendim daha önce kararlaştırılmış işlerimiz dolayısıyla işte bu klasikleşmiş ifadelerdir. Siz, size bir eleman katamıyoruz falan. Peki. Bu defa da hiçbir şey söylemedim. Hiç kimseyle görüşmedim bu e, geçen haftaki seyahatle ilgili olarak. Norveç'ten bir Diyanet yetkilisinin katılacağını daha önce duymuştum ama katılmadı. Sebebi nedir bilmiyorum. Yalnız gitmeden önce <clears throat> e, Ayvalık'a gittik. Ayvalık'ta bir gözlem yaptık. Arkadaşlarımızın bir ön hazırlığı olsun diye ekiple beraber. Ayvalık'ta Hayrettin Karaman Hoca da katıldı. Yatsı vaktiyle ilgili gözleme. Daha sonra kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptık. Ben Sivas'tayken Sivas'tan aradım kendisini. Bana şunu söyledi.
Dedi ki ben dedi bundan önceki Diyanet İşleri Başkanı'na da bu Diyanet İşleri Başkanı'na da söyledim dedi. Dedim ki bak Abdülaziz dedi bir şeyler söylüyor. Bu imsak vaktiyle ve diğer namaz vakitleriyle ilgili problemler olduğunu söylüyor. Bunu mutlaka bir gündeme getirelim. İster gizli ister açık. Bunu bir tartışalım ve bir sonuca bağlayalım. Demek ki Ali Bardakoğlu herhalde bir olumlu, olumlu cevap vermemiş. Öyle anlaşılıyor. Daha sormadım ben tabii. Bardakoğlu görevden ayrıldığı için sormanın da bir anlamı yok. Belki yapmak istiyordu da fırsat bulamadı. O da olabilir. E şimdiki başkan demiş ki tamam hocam. Peki siz de gelir misiniz? Gelirim. Öyleyse yapalım demiş. Bir toplantı yapalım demiş. Demek ki yani önümüz, yani bana ulaşan bir şey yok. Ben sadece işte geçen hafta geçen hafta dün yani sekiz gün önce şeyde Sivas'tan Hayrettin Hoca'yı aradım. Ve orada bana bunu söyledi. Daha birçok şeylerde konuştuk. Demek ki böyle bir takım bizim haberimiz olmadan yapılan bir takım çalışmalar var. Ben şahsen yani mevcut başkanlığı tanıdığım kadarıyla, şu andaki Diyanet İşleri Başkanı tanıdığım kadarıyla eğer ondan bir talepte bulunsaydım direkt yani birisini görevlendireceğinde en küçük şüphem yok. Mutlaka görevlendirirdi. Benim kanaatim odur. Ama ona söylemedim. Alttakiler de nasılsa şey yapmadılar. Bunun cevabı bu ama Hayrettin Hoca'nın ifadesi bu konunun gündeme geleceği açısından önemli. İnşallah ben de uygun bir saatte Sayın Başkan'ı aramayı düşünüyorum.